22. Dönem Milletvekili Doktor Hüseyin Güler, ABD enerji devi Chevron'un Türkiye ile imzaladığı petrol ve doğalgaz alanlarında arama ve üretim yapmakla ilgili çalışmalar var. Nasıl yorumluyorsunuz?
Sayın Cumhurbaşkanı Amerika'da Trump'la görüştüğünde baş başa 2 saat. Şunu hatırlamakta iyi fayda vardı. 40 milyar dolarlık biz sıvılaştırılmış doğal gaz alacağız diye. Kimle sözleşme imzaladık? Amerika'yla sözleşme. Taahhütte bulunduk ve sözleşmenin altına imzaladık. Peki bu Chevron kim diye baktığın zaman İsrail ile Rumların çıkarttığı doğal gazın dönüştürülebilecek altyapısı olan ülke Mısır'da alacağımız iddiası var. Bunun sahibi de kim? Chevron. O zaman birinci bağlantı bu. İkinci bağlantı ne? Dünyanın hızla savaşın eşiğine geldiği nokta ne diye düşünecek olursak nadir elementler toprağı. Bu konuda enerji adı altında ne taahhütte bulunuldu? Bizim bu nadir topraklar, başta da Eskişehir ilimizdeki nadir elementler toprağın taahhüdü bulundu mu? Kapitülasyonlar mı başladı diye sormamız lazım. Başta Türk milletini uyandırmak lazım. Bugün senin yoksulluğun tek bir gerekçesi var. Özelleştirme, faiz, küresel sisteme, dünyanın en büyük reel faizi ödeniyor. Bu vesileyle yoksulsun. Yeraltı kaynakları, yerüstü kaynakları hepsi küresel sisteme peşkeş şekilde özelleştirme adı altında dayatılan bize aslında yoksulluk. Bu kapitülasyonlara hayır diyoruz. Türk toplumu ayağa kalkmalı, kendine gelmeli. Onlar bizim değerlerimiz. Dünya 3. Dünya Savaşı'nın eşiğindeyken bu vesileyle de Türk milletini uyarıyorum. Gerekli refleksini, tepkisini koysun. Başta da ana muhalefet Cumhuriyet Halk Partisi bu konuyu sürekli gündeme taşısın. Chevron'la ne anlaşmalar imzalandı? Bunun kamuoyunun aydınlatılması başta iktidarda bekliyoruz. Muhalefetten de tepkileri bekliyoruz.